Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu bize nasıl mesajlar verecek arkadaşlar. Evet. Tılsım Prensi, Ölüm Kartı, Değnek Ası. Tılsım Prensi'nde elimize öyle bir fırsat geçecek ki arkadaşlar, bu iş, kariyer, parayla alakalı bir durum, beklediğiniz bir iş haberi, kariyer yapmak, kendinizi geliştirdiğiniz bir alanınız varsa bu alanda gerçekten iyi kazançlar elde edeceğiniz ve bir dönemin bitip yepyeni bir dönemin başlayacağı ve hayatınızda gerçekten yepyeni bir başlangıç olacak ve diyeceksiniz ki hayatım değişti. Hayatım değişti. Bundan sonraki hayatım çok güzel olacak. Yani burada gerçekten bir değişim dönüşüm olacak ve maddi olarak rahat edeceğiniz, çok mutlu olacağınız, bir iş yapacağınız, alacağınız bir iş haberi olur, işinizde ilerleme olur ama bir imkan ki bu nereden nasıl gelir bilemem, bir miras bile olabilir, bir şans oyunu bile olabilir arkadaşlar. Çok değişecek hayatınız. Ölüm kartı mecazen değişim ve dönüşüm, yepyeni bir başlangıç ve bakın yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir başlangıç. Daha ne olsun? Tılsım üçlüsü, kılıç kralı, değnek sekizlisi. Tılsım üçlüsünde ortak iş, ortak yaşam alanından ve ortaklıklardan bahseder. Tanıdığınız, bildiğiniz aile bağları ya da kan bağları dediğimiz kişilerle bir ortaklığınız varsa burada mantığa geçeceksiniz ve aniden, aniden bakın kararlar alacaksınız. Çünkü bazı haberler gelecek kulağınıza ve bu haberler sonunda bu ortaklıkla veya bu işle ilgili bazı kararlar alacaksınız arkadaşlar ve bunu mantıkla halledeceksiniz.
Evet. Kılıç dokuzlusu, mahkeme kartı, kupa yedilisi. Burada çok hayal kırıklığına uğramak var. Büyük hayal kırıklığına uğradım. Ya beni yıktılar. Bunu nasıl anlamadım? Nasıl anlayamadım? Bazı şeylere inanmış olabilirsiniz. Bazı şeyler size olduğu gibi gösterilmemiş olabilir ya da siz çok hayalperestsiniz arkadaşlar. Hani daha büyük düşünmüşsünüz ve bu konuda da diyorsunuz artık çok pişmanım. Gece uyuyamıyorum, çok korkuyorum diyorsunuz. Bazı şeylerin olmayacağını geç anladım, geç uyandım dediğiniz bir durum var arkadaşlar. Diğer bir durumda okumanın enerjisine bağlı kalarak ikinci bir okuma daha var burada arkadaşlar. Eğer bir mahkemelik süreciniz varsa hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorsunuz. Diyorsunuz ki ya istediğim gibi olmazsa ya da sonuç hayal kırıklığına uğratabilir ama umarım öyle olmaz. Siz burada çok korkulu, çok endişeli, çok sıkıntılı, geceleri bile uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz bir mahkeme kağıdı da olabilir ve hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorsunuz. Evet, biraz üzüldüm ama böyle çıktı. Güç kartı, büyücü kartı, kader çarkı. Güç kartı güce gelmeyi anlatır. Çok güçleneceğim dediğiniz bir durum var. Bu öyle bir şey ki çok iyi bildiğiniz bir konuda güçlenme durumunuz var ve bunu vakti gelmiş, zamanı gelmiş. Ben yaptım, ben başardım, başardım ben. Herkese duyuracaksınız. Güce geleceksiniz arkadaşlar. Hayatınızda öyle bir değişim olacak ki kader çarkı diyor ki bunun zamanı gelmişti zaten. Senin bunu başarman gerekiyor. Artık başaracağın an, zaman geldi diyor burada ve o gücü elde edeceksiniz. Çok büyük bir başarı elde edeceksiniz. Çünkü çok yetenekli ya da çok bilge birisiniz. Bunları yapacak potansiyeliniz var.
Evet. Tılsım şövalyesi, kılıç şövalyesi, kılıç altılısı. Burada mecburi bir gidiş var. Denize kıyı olan bir yer, şehirler arası ya da ülkeler arası bir yere gitmek var. Ama buradaki gidiş iş, kariyer, parayla alakalı bir durum ve bu konuyu çok büyük hırs yapmışsınız. Gereken bütün sabrı göstereceğim. Zaten önceden de bir birikim yapmış gibi gözüküyorsunuz ve uzaklara gidiyorsunuz arkadaşlar. Gelen haberle hemen hiç böyle arkanıza bile bakmadan gidiyorsunuz. Ben gidiyorum diyorsunuz. Çok kararlısınız. Evet. Kupa üçlüsü, kupa kralı, denge kartı. Kupa kralı böyle oturduğu yerden sever, kupası böyle elinde kalmış, düşünür, düşünür. Platonik bir aşk arkadaşlar. Konuşsam mı, konuşmasam mı? Hani sevgisini belli etmeye korkan biri arkadaşlar ve zamanla dengesi bozulmuş arkadaşlar. Dengesi bozulmuş. Diyor ki ben çok yalnızım, çok boşluktayım. Sana bir teklifte bulunmak istiyorum. Seninle bir konuşmak, görüşmek istiyorum. Burada bir teklif gelebilir. Sizden hoşlanan biri arkadaşlar. Evet. Kupa kraliçesi, asılan adam, kılıç ikilisi. Şimdi kupa kraliçesi böyle koşulsuz sever ama askıya alınmış. Neden beni askıya aldı? Neden beni böyle bekletti? Düşünmeye başlamış ilk başta ama ağır bir psikolojik sorun yaşamış olabilirsiniz. Kafanız karışmış. Neden? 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 Çok soru sormuşsunuz. Çünkü bunu size yaşatan kişi hiçbir açıklama yapmadan arkasını dönmüş gitmiş olabilir. Öyle bir şey yaşatmış ki siz ona takılı kalmışsınız. Benim size önerim belki de böyle olmanızı istedi. Onda kalın, ona takılı kalın. Neden diye sorun. Ama zamanla bakın uyanışa geçeceksiniz ve bazı durumları çözeceksiniz arkadaşlar. Ve bu kafa karışıklığından çıkacaksınız. En sevmediğim şey yani bir insana bu yapılmaz. Güneş kartı, kupa altılısı, değnek prensi. Güneş kartı ikiz ruhlardan da bahseder ve diyor ki ben seni çok özledim, çok özledim.
Ve ben seninle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Ben geliyorum diyor. Geçmişten biri size geri geliyor ve sizin ruh ikiziniz arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Ben de böyle okudum arkadaşlar. Çünkü kupa altılısı ve güneş kartı yan yana geldiği için söylüyorum ki birbirinizi hissediyorsunuz. İkiz ruh olabilirsiniz arkadaşlar. Birinin canı yandığında öbürü hissediyor. Biri gülse öbürü de güler, biri ağlasa öbürü de bunu hisseder. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ve geçmişten beri geri geliyor size. Sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak üzere geri geliyor arkadaşlar. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.